Ay Y T'ler çekildim arkadaşlar. Hoş geldiniz. YouTube'a sesleniyorum. Oyun birazcık korkunç. Korkuyorsanız videoyu izlemenizi önermem. Ayrıca korktuğum yerde, yerlerde küfür etmiş olabilirim. Bunun için özür dilerim. Muhtemelen sansürlü olacak zaten. İyi seyirler dilerim. Burnum tıkanmaya başladı. Arkadaşlar çok hastayım arkadaşlar. Oğlum dur, burnuma ne oluyor? Benim küçük bir burnum var arkadaşlar ve delikleri de küçük, o yüzden. Kötü bir şey. Keşke böyle zenci burnu falan olsa. <laughs> Abone olun arkadaşlar. Her abone, her abone bir ilaç. Harbiden öyle. Her like bir ilaç arkadaşlar. Her like'tan bir lira kazanıyoruz. Abla. Hayır! Dur! Kim verdi sesi? Banlayın, banlayın.
Benim lan. <laughs>
Ha, tamam. <laughs> Onur'un Discord'a giriş sesi böyle de. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Küçücük bir burnu var. Evet arkadaşlar, burnum çok küçük arkadaşlar. Ya Onur'un Discord'a giriş sesi böyle. Kusura bakmayın. <laughs> Ben de geleyim. Oğlum bu nasıl oyun? Çok korkunç. Ha.
Yanlış yanlış save, yanlış save, yanlış save, yanlış save, yanlış save.
Yanlış save, yanlış save. Palyaçodaydık. Palyaço. Palyaço. Ya burayı ben bir daha oynamam burayı.
Oğlum paylaşan paylaşan
Ben bir daha oynamam burayı. Kapa. E öyle miydi? Ben bunu oynamak istemiyorum.
Onun sonu gelmiyor ya.
Ya bu nasıl oyun ya? Bul şu çıkışı Emre ya. Koşamıyorum da. Çok gerici. Abi aileyiz aileyiz diyorsun.
Diyordum ben ya.
Şaka sesi sen yapıyorsun. Ya tabanları yağlasınlar ya da oturup ağlasınlar. Bu hangi karakterin repliği arkadaşlar? Bunu bilen biliyordur.
Rain arkadaşlar bu arada biliyoruz zaten.
Akif.
Reyna. Allah belamı verdi. Allah'ım ne yaptım da bu...
Allah belamı verdi.
Ne yaptım da bu kötülükler başıma geliyor. Neredesiniz?
Tamam resem.
Neredesiniz bebeğim?
Kapı buldum, bir dakika dur, bu ne? Kapı buldum.
Ha bulmuş bulmuş. Okey bulmuş bulmuş. Geçtik. Adamlar her yerin save'i var. Palyaçoyu geçmedik ya. Ay ay nefret ediyorum. Burayı da geçer misiniz bebeğim?
Tabii kardeşim hemen.
<laughs> Hemen geçiyoruz.
Benim falan ayıp oluyor bak.
Ne oluyor, şaka mı bu abi? Bebe Erdem abi yoksa bebeğim mi diyor insanlara? Şöyle bir etrafa atalım. Ya bu nasıl oyun arkadaşlar ya? Bu ne abi? Burası ne? Oh, klavye sesi geliyor değil mi size?
Bitirmiştik diyoruz ya.
<laughs> Oğlum speedruncısın sen köpek. Bir ara benle konuşmuyorlardı, sadece speedrun yapıyorlar. Bu yayın şaka mı? Ha.
Bilecek Tom hayat geldiğinde.
Tamam, hayalete bilerek öldüm. Aa, aa, hayalet saldırdı, çok korkuyorum. Abi kapkaranlık odada aydın.
Şimdi şeyin oldum.
Hayır. Pardon, ses yüksekti. Burayı geçin oğlum ya. Abi siz enayisiniz, ben sekiz liraya içiyorum siz. <laughs> Oğlum Akif zaten hasta.
Aktif sekiz liraya içiyor.
Ben sekiz lira içiyorum, hasta değilim.
<laughs> Akif'i hadım etmek lazım ya. Kardeş ne ara öldün la? Ben bilerek öldüm vallahi, hiç sevmiyorum bu haritayı. La kardeş la.
Oğlum duramıyorum.
Oğlum atlayın şuraya ya.
Atlayamıyoruz ya, yok öyle bir özellik.
Cheat meat yok mu? Oğlum siz nasıl speedruncısınız? Nasıl geçiyorsunuz normalde burayı?
Emin Emin geçiyordu buralar, biz geçmedi ki.
Ya of Emin ya. Okul nasıl seçeyim? Okul mu önemli? Erdem Dublaj ailesi mi önemli? Abi üç gülüyor bir elem okul gider abi.
Ama
Ya gidip de burada kör elemandan da dayak yemem ya. Ben mantar çorbasıyla ses kaydettim. Bağırınca ses kayması olmuyor bende. Dene abi. Erdem çocuğun okulu daha önemli gibi sanki. <laughs> Ya zaten özel hayatına girer mi bilmiyorum da ya. Fox geçin şuraya abicim.
Tabii kardeşim hemen geçiyoruz bir dakika.
Cık cık what the fuck. La ben size ne yaptım? Yayını izliyorsun push. Oyuna gelmiyorsun ama.
hayır.
Bak Akif geldi.
Harbi ya.
Ayıp Osman, ayıp Osman.
Ayıp lan. Yuh!
Ben daha iyiyim bu arada.
Yuh! <laughs>
Ben
Kardeş bana niye hakaret var lan chatte?
Baba baba direkt gel, direkt gel.
biliyor bu ya.
Osman'a bir yuh zinciri alabilir miyiz arkadaş?
Ay.
Acil.
Yok abi.
Oh oh bitti.
yedi kere öğürünce kusuyorsun.
Atmayacaksın.
Demin banalan var ya kanka.
Ne?
Time out yani. sekiz yüz saniye.
Hı hı, sen mi attın?
Serhat amına.
Serhat niye time out yedi lan?
Aa, ben atmadım, ben atmadım.
Allah kahretsin. Bak direkt hemen torpil. Oy bu ev. Serhat'ın banını kaldıralım abi.
Yayıncı gel. <laughs>
Perma ban atsın Serhat'a.
Ban yok zaten.
Erdem abi hangisi?
Time out yani.
<laughs> Erdem abi benim.
Neyse ben çıktım.
Öndeki araca gel kardeşim.
Hadi iyi oyunlar gidip.
Öndeki araca mı geleyim? Sana mı binelim kardeşim? Dur! Dur! Görüşürüz balım. Ananı.
Erdem.
Görüşürüz mü dedi? Ne dedi o? Nasıl biniyoruz buna? Aa! Aa! Nereye gideceğiz? Ben şu an Erdem'im abi. <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Agalarla kayı, kano keyfi. Oğlum Osman hatırlıyor musun bu oyunda?
Evet.
<laughs> Burada burada kalmıştı.
Erdem abi şu katlı evi görüyor musun? Oraya beni bir bıraksana.
Tam bırakayım. Kötü bir şey diyeceksin sandım. Tam karşımızda olan değil mi şu an?
Aynen.
Yusuf abi Erdem'le dublajda küs müsün? Küsüz ya. Abi ben de gireyim mi oyuna? Gelme. Arkadaşlarlayız oğlum. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz arkadaşlar?
Bekle. Ben bekle. Bekle bekle.
Baba baba nasıl oynuyor? Baba tipe bak.
Hayır.
<laughs> Böyle kalırsın.
Atlayayım. At. <laughs>
Bak ölüyor kanka.
Ya bir daha sekiz lira içmeyeceğim.
Bence de.
İçme oğlum. Don't smoke kardeş. Selamünaleyküm. Aleykümselam White, hoş geldin. Biz de böyle sakin bir yayın yapıyorduk.
Aile.
Gel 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 gel.
Neredesin bebeğim? Bak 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 bak. Sen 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 bizi mi korkutacaksın? O sesleri ben kıstım bayağı da. Nerede bu?
Geri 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 git. Geri geri git.
Bip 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 bip.
Yaptığı şey ayıp kardeşim bu arada. O sesleri kısmamak.
<laughs> Kıstım kanka valla.
Ayıp.
Yuh. Şu an buraya doğru gidiyorum, doğru mu? Dur de bana. O...
Erdem manyak mısın?
Nereye diyor?
Ya Erdem abi eski yere geri gidiyor.
Burası ne oğlum? Tamam oğlum, nereye gideyim işte? İçeri mi gireceğiz?
Evet beni bir al şu.
Sen neredesin ki ya? Sanırım gelmez. Aa!
Geri geri bir iki.
Bu ne lan? Bu ses neydi oğlum? Ya sıçarım sana. Ne yapıyorsun? Ha, havai fişekmiş, pardon.
Düz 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 düz.
Tamam okey.
Bak şurada şeyi görüyor musun?
Aa, oğlum kop. Alışmam lazım şu sese. Ay bismillahirrahmanirrahim. Abi nasılsın? İyiyim ya, gayet chill. Abi o kadar korkma, biz de korkutuyorsun.
Selam abi.
Oğlum ses bende çok yüksek. Yoksa korkak bir adam değilim arkadaşlar. Beni bilen bilir. Şu ışığa doğru mu?
Evet. Aa, ne oluyor?
Bak, havai fişek patlatıyor ya. Terörist misin oğlum sen? Vatan haini misin?
Siz neredesiniz ya?
<laughs> Hayır diyor başıyla. Biz geliyoruz ya moruk. Nerede bu? Işık yok. Işık yok.
Düz gel, düz ben sizi götürürüm, düz gel. Dümdüz gel.
Oy, Kıyörüne abone olmuş. Abone olmuş arkadaşlar.
Yürüyor.
Prime ile abone oldu. Osman abone oldu ya. Anca abone ol kardeşim. Oyuna gel deriz, gelmezsin moruk. Erdem Hatay usulü dürüm dedin, kalbimi fethettin.
Anca anasını söylüyorsun abi.
Bu fethetmek nasıl yazılıyor bu arada? Fethetmek doğru yazmışsın. Fetih etmek diye ama o iyi düşüyor orada.
İzle izle bak bak ne yapacağım, izle izle.
Of nesin sen manyak? Ay deniz de boktan. Denizi geçebiliyorsunuz değil mi abi?
Ben geçiyorum beş tane geç.
Ha, okey.
Kafanızı giyin abi.
Her anasını satayım. Nasıl giyiyorsan? Anasını satayım.
Yanında backroom, yanında speedruncılar var.
Bunda niye yok ha? Adam speedrunner ya. Moruk biz niye aynı asansörde dört eleman buradayız ya? Şaka mı bu abi?
Biz fazla karıştırma oraları.
Şaklama.
Şaka mı bu abi? Köpek balığı saldırıyor arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Oyun dondu. Aa oyun dondu.
Ya.
Şaka mı bu abi? Şaka mı bu abi? Abi edebiyat hocam olur musun? Çok yüksek!
Allah.
Allah belamı verdi. Allah belamı verdi.
Allah belanı verdi.
Allah'ım. Allah'ım ne yaptın da bu belayı verdin bana? Abi üç kişilik asansörü dört kişi binilmez dedim ama. Harbi çöktü asansör ya.
Abi ya.
Abi bir dakika Onur, biz seni takip mi edecektik kanka?
Gerek.
Rahat olun kardeş.
Ha, reset mi çekecek? E yavrum ben sizi takip etmedim. Bu tip ne kanka? Sen şaka mı bu abi?
Yapma.
Na, oğlum nerede? Arkadaşlar çok korkuyorum arkadaşlar. Bu ses kanka, ses yüzeyden çekilmiş. Sonic bulmaya gidiyorlar. <laughs> Ocean Gate. Aa geçtik. Ay burası lanet map. Hiç lootlanmıyor adamlar.
Değil ya.
Hangi tuşla konuşuyorduk ya?
Konuşma.
Yapma bak.
Hangi tuş? Aa! Oğlum.
Bak bak bak.
Aa patlıyor. Bir daha at bakayım, bir daha at.
Tekrar vereceğim, gel şu masaya koyuyorum sana da bir tane.
Oo sesler bayağı iyi.
Aha.
Troll mü yapıyor şimdi? Aklı anlamadım.
Kardeşim dam olmayan giremez.
Aç şunu.
Dam lazım.
Ben ben damın kendisiyim. Aç kapıyı.
Tamam. Tamam Erdem abi getirdim.
Aç kapıyı.
Dam olmaz.
Aç kapıyı kardeşim.
Tamam ben Erdem abiyle getirdim.
Tamam yapma.
Mekanın sahibi biziz ya moruk. Erdem abiyle girdim diyor. Köpek herif seni.
<laughs>
P U B G'ci mi? Abi sen tuzlayarak mı yiyorsun, tuzlamayarak mı yiyorsun?
Bize, bize önden koşman lazım bana, biliyorsun değil mi?
Ben tuzlamıyorum kardeşim. Sen tuzlayarak yiyorsun gibi geliyor bana.
<laughs> Koş.
Oğlum çekil lan. Çekil! Aa burası.
Eğil eğil eğil.
Niye eğiliyoruz oğlum burada? Ha buymuş.
<laughs>
Aleykümselam, hoş geldin. Bozuyorsun sanki Erdem, sakin. Bozmuyorum ya. Sonu biraz vurguladın. Bilmiyorum, ben vurgulamak istemedim. Abi senin arkandan yaslayıp saçını çekerek yaşasana.
E, o kimse öldü.
Kim o?
Bu tip ne kanka? Hamam böceği.
Sanırsam.
Moruk burada bir... Alo. Hayatını kurtardı lan.
Tövbe estağfirullah.
Oğlum sıçarım sana ama. Bu ne? İpneliğini... <laughs> Ha bu ışığa, ışığa şey herhalde.
Ayağa kalkınca geliyor.
Bir elilerin sinirle imtihanı.
Sinek mi abi bu?
Sinekle. <laughs> Ya biz niye öldük ki?
Tabancam, tabancam.
Bu nasıl oyun ya? Tabanca gitti ya. Of. Merhabalar. Akif'im iyi misin?
Kim o?
Emre ya. Onur demek. Onur'un interneti mi koptu?
Yo.
E kim o kalan kim?
Ha, şeye bakın, Facebook'a bakıyorum ben.
<laughs> Puşt gel seni bekliyorum. <laughs> Facebook'ta ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ama görmüyorum
Ye, kanka yayındayız bu arada, haberin var mıydı bilmiyorum ama.
Ha pardon kanka.
Ha bana. <laughs> Abi Lazali ile küs müsün? Küsüz ya arkadaşlar, sormayın.
Brawl Stars'taki
Discord link atabilecek bir kral var mı? Discord'da arama kısmına Erdem yazdığında gelir. Business Erdem arkadaşlar, bilmezsiniz. Ya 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 hep güzel ya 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 çok güzel ya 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 la la la.
Ya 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 ya.
Tamam koşmayacağız. Yürü. Işığı da kapatıyoruz herhalde.
Yo.
Işığı tutunca uyanıyor puşt.
Öldürteyim mi sizi?
Hayır hayır öyle bir şey.
Hayır.
Koşarak geçecek herhalde.
<laughs> Evet.
Allah belanı verdi. Sana geliyor. Aa enayi. Enayi. Aa, aa! Ha tamam. Allah'ım ne yaptın da bu kötülüğü bana verdin? Bu kim ya? Sen Allah'ın seçilmiş kulu musun kardeşim? Bu hal ve hareketler hiç hoş değil.
Yapma.
Abi kaç gün yayınlarını kaçırdım. Bu yayında da spoiler var, izlemek istemiyorum. Spoiler yok. Hehehe izle izle.
Kim?
<laughs> Bir ses versenize. Aa, ananı satayım senin. Oğlum çok korkunçtu.
Hmm, bekle geçeceğim dur.
Oho, silah gibi. Sizde yüksek değil ama ya.
Öldüm.
Ben fulllemiştim.
Oğlum öldüm.
Ya niye hepimiz ölmedik ama ben geçmek istiyorum öyle.
Bak asansörün içindeyken öldüm ben.
Nasıl olabiliyor oğlum? Mümkün değil. Impossible bro. Bro impossible bro. Ha geçmişiz zaten.
Şimdi excuse me'ye gelecek.
Eski yüz mü? A
Hello.
Hello.
a a yapsana bir daha.
<laughs> Excuse me, hello. Excuse me, hello.
Hello. Şunu açmazsan.
Aa!
Excuse me, excuse me.
Aa!
<laughs>
Ay babaanneni satayım.
Haşet ettiler çocuğu.
Bir tık korktum arkadaşlar, kusura bakmayın. Serhat Sayar ile küsümsün, küsüm. Serhat Sayar sen benim ne söylüyorsun?
Sen benim karımı çok sevmişsin ya.
Allah da seni cezanı verecek.
Allah da seni bize.
Fox Me neden yazıyor onu dışlıyorsunuz? Fox'u sevmiyoruz biz, mute'ladık.
Onu dışlıyoruz kardeşim.
Mikrofon açamaz.
Ya Foxman'in şöyle bir hikayesi var. Foxman elli altı yaşında e, ses tellerini kaybediyor bir kaza sonucu.
Bir kaza sonucu.
E, sekiz <laughs> T L'lik Adıyaman tütün içerek.
Maalesef sadece yazabiliyor artık arkadaşlar yani. Arkadaşlar onun konuşma yetisi yok ya vallahi.
Evet. Ses telleri, Adıyaman ses tellerini çok yok etti.
Şizofreni yedinci evre arkadaşlar.
Çok üzgünüz bu konu hakkında. Kendisiyle paylaştık bu durumu.
<laughs> Anında gelişen senaryo harbiden lan. Bana farklı hikaye anlatmıştı bunlar, yalan demek. Kazada parmakları sağa mı çıkmış?
Yalan zaten.
Şaka mı bu abi?
Şimdi biz eğilmemiz gerekiyor mu?
Hayır.
Gerekmiyor oğlum, koş koş.
Hayır.
Oğlum Fox geçti anasını satayım. Köprüyü geçti. Sırat köprüsünü geçti.
Oğlum gerizekalı.
Hayır.
Sırat köprüsünü geçti herif ya.
Ha.
Aa, köprüyü ben geçemiyorum.
Geçmezse hayır.
Aa!
Şu salak kim?
<laughs>
Şu gerizekalı kim koşan?
Bendim. Kanka bendim değil mi? Ölüyormuşuz ya.
Bekle ben geç. Başkası gelmesin.
Ha koşunca aa.
Salak lan.
Aa. <laughs> Ya puşsun var ya.
<laughs>
Git git öl. Yuh.
Yo.
No, aa bensiz gittiler. Beni almadın.
Sevmiyordu.
Evet.
Beni almadın.
Olay da.
Ya anasını satayım, ben geçemedim.
Güzel Al, Altos son evre.
Yuh.
Kardeşim damsız almıyoruz.
Damın kendisiyim ben. Çekil moruk.
Damını göster.
Damını gösteririm baba şimdi sana.
Ya benim damım o, tamam.
Kimliği, kimliği alalım.
Ya kardeşim ben buranın sahibiyim.
Kimliği alalım kardeşim.
Erdem Dublajoğulları.
Ha, Erdem Dublaj. Buyurun beyefendi.
Erdem Dublajoğulları. <laughs> Buyurun beyefendi.
Biat et, biat et.
<laughs> Oo.
Bug
Arkadaşlar siz de Erdem Dublaj takipçisi olduğunuzu insanlara söyleyerek o ortamın en havalı insanı olabilirsiniz. Hello, excuse me. Abone olundu mu? Like atıldı mı arkadaşlar?
Like atıldım arkadaşlar.
Like attınız mı like? Aa!
Hayır.
Ha oğlum puşsun ya. Excuse me, hello.
Beyler taktik maktik yok. Full koşacağız. Ölen ölecek, geberecek.
Bu kim? Sen ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ben bug yapıyorum ya ama.
Hızlı koştuğu için. Excuse me.
Ananı avradı. İkisi burada.
Taktik belli. Gelin, gelin.
Biri öldü orada.
Koş.
Aa! Bu mu? Aa! Aa! Bakmayacağım, bakmayacağım, hayır.
Ben aa bug'a soktum.
Akif ne yapıyor? Koşsana.
Geçemem ki, öldürür.
Oğlum bu ses ne? Aa!
<laughs>
Aa! Anne! Aa ben bug'dayım herhalde. <laughs>
Excuse me.
Yavrum? Tamam ben yokum burada, uza. Uza bebeğim.
Hello?
Ya resetle şunu, ölecek zaten.
Uza. Aa! Ananı satarım. Aa! Oo sesi çok yüksekti, dur korktum.
Dostum sanırsam biraz korkunç da ha.
Ee, sanırım. Keşke üstümdekileri...
E kardeşim açar mısın kapıyı?
Excuse me, hello. <laughs> Ya burada excuse me, hello'lardan nefret etmeyen yoktur aramızda.
Ya ben nefret etmiyorum, hepsi çok tatlı.
Birisi yakalar direkt koşun kanka.
Ne sokmuştum.
Adam öldü korku.
Erdem abi geldi, bug'lar çıkardı onları.
E kardeşim biz bu oyunun piriyiz yani, biliyorsunuz. Neredesiniz lan? Ya benimki astın mısın ya? Koş ya. Kimse seni sevmiyor, koş. Ha bu ha bu Erdem Dublaj takip etmiyor. O yüzden koşamıyor. Ya önüme geçip durma kardeşim.
Hayır. Hayır.
Adam bekliyormuş kapının önünde.
Tüh lan, çok üzüldüm.
Excuse me.
Kardeşim üzüldüm. Adam kapının önünde mi bekliyormuş? Nasıl biriydi bu adam?
Excuse me. Alo.
Bunu da bekliyor Emre.
E neredesin lan? Geleceğin varsa... Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Dur! Dur! Dur!
<laughs>
Aa! Aa! Aa, oğlum ses çok yüksek.
Aa
Uf.
Az öldüm
şerefsiz.
Ah.
ha.
Bir tık korktum. Ablam geldi.
İlk bölüme geri geldik sen elendin diye.
Bağırma diyor. Az kaldı dedi gitti. Oh oğlum terledim korkudan ya.
Hangi gerizekalı o?
Ya kim bu?
Hangi gerizekalı?
Kim girdi? Ne oldu, çıkışa mı girmiş?
Yanlış şeye girdi. Sensin değil mi o?
Mesela ben oğlum ölmüştüm herhalde ben. Hatırlamıyorum. İlerliyor muyuz şu anda? Aa burası daha tadilat aşaması. Ablam bütün moralimi bozdu lan.
Sinan Bey, Sinan Bey.
Neydi?
Vallahi bak.
Şifre, şifreyi söyle.
Yazıklar olsun. Vallahi dedim, uyardım da gelmeyin diye ya. Bağırabilirim dedim ya.
Bey Sinan
Komşular bile bir şey demiyor. Ablam diyor. Vallahi yazıklar olsun.
Kaç.
Ablam dedik. Bağrımıza bastık arkadaşlar. <clears throat> Ama sesim de kısılacak şimdi.
Şifreyi söyle.
Ablalar bu hayatta moral bazım. Yok lan, ablamı seviyorum da yayını hiç iplemiyor.
Erdem abi gel bak ne göstereceğim sana, gel gel. Erdem abi bak arkadayım, arkadayım. Gel gel.
Yes.
bir, iki, üç bak.
Neye bakacağım yavrum? Işıkları açacağız oğlum burada.
Tamam.
<clears throat> Oğlum sesim gitti.
Bak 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 bak.
Şaka mı bu abi? Ama yetsin bu kadar video.
Tamam hadi kapat yayını. Hadi ya, maaşımız da yatmıyor zaten.
Mayışınızı yatıracağım ben size, merak etme.
Ne küf kokuyor, aynı benim odam gibi kokuyor burası.
<laughs> Mağarada yaşıyor. Oğlum sizin odada neden klima var madem?
Bizim odada klima yok ya zaten.
Sana demedim, sana demedim ya.
Ha zaten fakiriz biz. Ha.
<clears throat> Fakiriz diyorsun, yedi yüz metrekare evde yaşıyorsun.
Öyle bir şey yok ya, yedi yüz metrekare ne oha.
<laughs> Sarayda yaşıyor herif. yedi yüz değil, yedi yüz değil, bin iki yüz metrekare.
yüz yirmi
<laughs> Oh, ay burası da, ben burada korkabilirim ben o yüzden.
yüz yirmi beş.
Ya bağırma ya. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan?
Oğlum ben gidiş gidiş olduğunu bilmiyordum, ilerlemeyecektim. Kalacaktınız dışarıda.
Ben buradayım. Hadi siz gidin bir şeyler yapın. Bay bay.
Tamamdır kardeşim.
Ha öyle mi olmuş ya moruk? Kapıyı niye kapatıyorsun sen? Gizli bir şey mi çeviriyorsun?
Canavar evet.
Başını salla kardeşim.
Para para aklıyor.
Bak kardeşim bak Erdem abi bak Erdem abi bak burası senin, tamam mı?
Kara, kara paralar aklandı mı kardeşim?
Bak. Bas dediğimizde basıyorsun, tamam mı? Bas dediğimizde bas.
Tamam yavrum, tamam. Sonra nereye koşacağım?
Bilmiyorum, bir yere koşarsın sen.
<laughs> Yüzüme kapattı şerefsiz.
<laughs> Allah!
Lan.
Çok geç. Bak o git abi.
Ya ben
Bismillahirrahmanirrahim, dur lütfen.
sonda olayım bari ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne kanka ya? Kardeşim sen seni kimse sevmedi.
Gel gel gel.
Annen baban eldivenle mi dövdü seni? Ben orayı ben orayı terk ettim bu arada.
Öldün mü Erdem abi?
Şey, ışıkları tekrar yakacak mıyız?
Hayır gel oradan artık, oranın amacı kalmadı.
Emin miyiz?
Evet.
Burayı nasıl açabildiniz kardeşim? Siz şifreyi mi öğrendiniz?
Ya bak Erdem abi bak bak bak. Bak burası Outlast hastanesi bak.
Ha öyle mi? <clears throat> Chat'i oku arada.
Ya,
Okuyorum zaten. Ablam moralim bozdu. Daha bu hayatta yaşamak için ne sebepler var?
sebep mi var?
Sebep mi? <laughs> Hayır. Oğlum asansöre sığamıyor. Geri git lan köpek. Senin mi evin?
Ya tamam. Tamam şişko diye ne kızıyorsun ya?
Sen de çekil lan. Testereli manyak.
Aa bak ne yapıyor baba baba.
Oğlum adam giremiyor. Baba baba şaka mı bu abi? Bu ne oğlum?
<laughs> Japonya metroları gibi.
Otistik ama <laughs> otistik herif. Oha ne diyor chat? Abi üç kişilik. Ay burası ne lanet yer bu. Baba dikkatli insan dikkatli gider ya.
Atlanmıyor musun?
Yürü lan.
Tamam ya yürüyoruz, ne kızıyorsunuz ya? Siz de hep kızmak.
Beyefendi şimdi bak. Public bir yolda böyle durmanız sizce saygılı bir hareket mi? Yani? Onu sorarım
Evet.
<laughs> Evet.
size. <laughs> Çok hastayım arkadaşlar.
Yani
Like atın, abone olun arkadaşlar. <clears throat> Oğlum hastayım herhalde lan. Ya da bağırmaktan ses gitti harbi. Birkaç yıl dublaj videosu atamayacak mıyım yoksa? Aa burası şu lanet boktan yer değil mi?
Çünkü mahalle burası.
evime niye öyle dedin ki benim mahalleme?
<laughs> Akif Gelin Mahalle. Akif Gelin Mahalle.
Burası arkadaşlar Sincan.
Sincan Taraken.
Bir dakika lan, Sincan severler beni şişlemesin bu.
Sincan sever ne oğlum? Abi su içip geliyorum. Görüşürüz.
Chat'te Sincan var mı acaba arkadaşlar?
Güzel.
Teşekkür ederim.
Sincan mı?
Bu arada Sincanlı varsa uçabilir benimle.
Ben Sincan'ın kendisiyim.
Ama para karşılığında.
<laughs>
İmza falan.
Para karşılığı. Excuse me, alo.
Sincan.
Açtık kapıyı. E burası da hacker mısınız oğlum siz? Buraya biz üç yıl uğraşmıştık.
Erdem abi gel benimle.
Ne? Sen bu musun?
Erdem abi.
C'ye bas bakayım Akif. Ping'e bakalım. Ping'e bak, tamam sensin, yürü.
Yok.
Ses var sağda.
Allahu Ekber.
Bana hiç odaklanmadı bu arada. Buradan atlıyorsa öldürürüm bunu. Nesin sen yavrum? Aa! Oğlum bu ne? Kulağımı sevdiğin için teşekkür ederim. Oğlum korktum, ben de korktum ama. Biz de korktuk arkadaşlar.
Kulak falan kulak falan sevemezsin sen.
Biz bir aileyiz. Ben korkuyorsam siz de korkun. Ben mutluysam siz de mutlu olun. Ben üzgünsem siz yine mutlu olmaya devam edin. Abi dedin ya o sizin odada niye klima var diye. Sordu ya, biz odada daha çok küçük üç kişi yaşıyoruz biz. Tamam. <laughs>
Nasıl
Erdem abi git, e, bekle.
Abi ben geldim.
Canavarı çek tamam mı? Sadece çek canavarı.
Tam canavarı çekeyim. Gel buraya bebeğim. Gel buraya, buraya gel. Gelmiyor ama bu naz yapıyor. Başka iniş yolu yok değil mi? Arkama falan gelmez değil mi? Buraya gel bebeğim. Buraya gel.
Oğlum çatı katındayım, çatı katında yok.
Alo. Kanka çatıda şu anda. Beni gördü. Ha geliyor tamam. Gel bebişkom. Tamam tamam dışarı çıkacağım zaten. Gelsin bir de.
Ç ç cana kaçamıyorum. Emre cana kaçamıyorum.
Gel buraya.
Fixlemişler.
Buraya gel. Fix.
Ha kaç.
Ya kapıyı niye kapattı?
Nereye gideyim?
Dışarı gelmedi.
Ben gideyim.
Dışarı gelmedi benimle. Arkanda şu an. Akif.
Ha.
Akif arkanda bebeğim.
Fark ettim, ayak sesini duydum. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Oğlum çıkmadı dışarı.
Kanka.
Ne yapabilirim şimdi ben?
Ananı satayım.
Niye bağırıyorsun ya? Bir şey mi var?
Ha
Ben
Pardon, pardon.
Pankartla
hiç bağırıyor muyum? Ben hiç bağırıyor muyum?
Ödüm koptu. Diğer kapıdan geldi otobüs çocuğu.
<laughs> Otopsi çocuğu.
İzleyicilere karşı Expo mu oynasak?
Trolleyen olur mu? İzleyicilere karşı. Hexball oynayalım arkadaşlar beraber.
Aha.
Oynamak ister misiniz?
Sarar bu arada.
Online bir futbol oyunu ama siz topsunuz.
<laughs> Niye öyle dedin?
Emre nerede bu?
Açıklamaya bak. Ben de topum. Yani oyunda.
Hepimiz topuz arkadaşlar.
E, cümlemiz topuz arkadaşlar.
Birleşti birleşti.
Dayı neredesin?
Dışarı çıkar. İçeri gir.
Pislik herif neredesin?
İçeri gir. Gir oraya. Kapa.
Oğlum bu pink
Dur kapının orada bak şey var. Küçük bir çetnek var. Onu onu kapa. Bak kapının orada.
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim?
Kapının orada bir çetnik var.
Çetnik ne?
Ne diyor bu ya?
Ha.
Direkt adam.
Kapandı gördün mü?
Geliyor ama. Canavar geliyor. Canavar. Okey. Ha tamam.
Bizim speedrun'ımız dört dakikası gitti bu saçma sapan fix.
Oyun dondu.
Eve giriyoruz. Buradan alta mı iniyoruz? Buraya. Oh. E, tamam seni dinlemeyeceğiz dayı.
Ben dinleyeceğim bu arada, çok havalı.
Dayı kimse seni istemiyor dayı.
Bak izle izle. Bak diyor bunu ayak basacağınız diyor.
Yuu.
Canavarı buna sokun diyor.
E tamam bu dayı diyor kapanacak burada diyor.
Filtre takın diyor. Zekiyseniz diyor.
E tamam sonra onu insana çevirin diyor. Erdem Dublaj bunu biliyor ya arkadaşlar. Aa bana benziyor lan. Ne, nereye gittiniz dağıldınız arkadaşlar?
iki
Ne oluyor? iki bir üç.
Al öldüm ben, öldüm ben, ben öldüm ben, ben öldüm ben.
üç üç.
Gördüm senin ölüsünü ben. Ben Rahim ses çok gerici. Allah'ım sen beni affet. Günahlarımı affeyle Allah'ım. Bu kim? Şizofren misin oğlum sen? Ne yapıyorsun? Bismillahirrahmanirrahim. Canavar sesi var burada. Canavar var. Excuse me, hello.
Şey ya, o şey, basur ameliyatı geçiren Feruze.
Basur ameliyatı geçiren Feruze burada.
<laughs>
Oğlum bir anda jumpscare atsa nalları dikerim de. Dayı sen niye böyle? Dayı bu ne Allah'ım?
Ayak.
Dayı bir tırnaklarını bir kes.
<laughs>
Allah belanı versin dayı ya. Keşke fırıncı küreği olsa, şuna bak. Tırnaklara bak. Allah'ın belası. Takma tırnak takmış, tırnaklara bak baba.
Abi bir tane daha buldum.
Pislik. Pislik ya vallahi. Adam bana benziyor. Bana da benziyor. Ben tırnaklarımı kesiyorum tabii. Ay saklanabileceğimiz yerler varsa altımıza sıçtık demektir bu. Excuse me, alo.
Gittin mi?
Bana bak. Ne yapıyorsun dayı sen? Sapık mısın ya?
Fazla yakınlaşma ha.
Abi geliyor, koş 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 koş.
Geliyor değil mi hala peşimden?
Evet geliyor geliyor. Aman Allahu Ekber.
Ben iyice geliyor geliyor. Tam ortadan koşturman lazım. Koştur şunu. Heh, tamam.
Aa ne oldu?
Tamam yakaladım.
Abi şu şey.
F'ye bas. F'ye bas. F'ye bas.
Bunu mu? Haha, duş alıyor ilk defa. O tırnaklar ne öyle? Duş alıyor adam ilk defa ya. Şunun da tırnaklarını keselim. İlk defa duş alan masum köylü.
Bir şey diyeceğim kendine.
Anahtarını aldım yavrum. Bir ben mi kaldım lan oyunda? Arkadaşlar oyunu taşıyorum ya bir tık. Bu ne lan? Telefon niye titriyor? Ha bildirim geliyormuş.
Sus karı.
Haline bak ya. Yapayalnızsın.
Eşim.
İlk defa bildirim alıyor. Kadın sus. Arkadaşlarımla Backrooms oynuyorum.
Cinsiyet ayrımı yapmıyoruz kesinlikle.
Sus karı ne oğlum? Saygısız.
Aa, burada şey var.
Öldü galiba.
Ne olur
Sanırsam öldü.
Yo yo bir şey yok. Yo yo bir şey yok.
Allahu Ekber.
<laughs> Tipe bak tipe bak. Maymun koş tabi, kimse sevmiyor seni tabi.
Beni de öldürdü. <laughs>
Niye koşuyor? Nereye gitmek amaç?
Kapıya gitmek. Senin gibi orada beklemek değil.
Ne diyorsun lan? Arkadaşlar Akif'e yuh zincir alabilir miyiz? Öl.
O öl, öl.
Hemen veriyorum kardeşim. Baban izlemiyordu.
Verme kardeşim, izliyordur.
Vermek istiyorum.
İyi ki verme dedik ya. Ben kendime çekeyim, siz geçin oğlum.
Abi öldük.
Kanka biz öldü. <laughs> Biz öldü.
Böyle yapınca duymuyordur bizi değil mi? Dümdüz koşayım mı?
Abi kocaman gözü var sende. Görmem.
Tuşa mı basacağım? Ya oğlum bu vallahi oyunu taşıyorum.
Helal Emre.
Ben neyim böyle arkadaşlar ya? Erdem Dublaj ailesinin.
Yani normalde biz böyle oynamayız da işte izleyiciler izlesin falan bu sahneleri diye.
Abi bırak. Ha tabii ki tabii ki tabii ki.
Yusuf burada sakın sabit durma.
Sabit durma derken
Hareket et abi.
Sakın sabit durma.
koşayım mı sürekli? Koşamıyor benim karakter. Aptal karakter.
Kardeşim obez misin ölsene. Aynen öyle.
Yuu. Ses var, ses var.
Sanırsam niye koş dediğimizi anlamasındır.
Karşımdan bir şey geçti. Ben pocket'ıma bakıyordum.
Abi arkana bak istiyorsan. Abi arkana bak.
Ya ama sen nesin kanka? Niye arkama baktırdın ya?
Arkana bakmasan da ölecekti. Koşmuyorsun ki.
Ama yavaş geliyordu. Bu bana şaka yapacaktı sanki. Abi on milyon dolar mı yoksa ben mi? on milyon dolar. Şimdi bak, senle yine arkadaş olurum.
Nasıl oynayacaksan
on milyon doları kimse vermez bana. Oynayışa bak. Korkak mısın lan? Dön adamlarla yüzleş.
Vakif dediğin eleman ne kadar ucube ya.
Tamam tamam, yüzleşme, devam et. Koş oğlum koş. Niye bekliyorsun kardeş? Tabii Erdem Dublaj ailesinin gücünü hissedemiyor şu anda. Kaan Kazgan'la versus gelirim. yetmiş kilo adamla dayak yemem şimdi.
Ben yetmiş kilo adamdan da yok hemen ha. Öyle şey backrooms'cu olsun, şeyci olsun.
Oğlum mantığa, mantığa bakarsak Savaş Cebeci hiç kavga etmemiş. O an onu yenebileceğini düşünmüş. Hani yetmiş kilo adam, ben yüz yirmi kiloyum. yetmiş kiloyla bench press atıyorum falan diyor, anladın mı? Ama öyle olmuyor işte. Öyle olmuyormuş. Ben de öyle düşünüyordum. Ama dövüşçü olduğu için zaten. Yani yetmiş kilo olduğu için değil.
Evet. Kanka giremiyorum.
Serbest Sayar'ı evimden çıkarken gördüm, evliyim. Şey, misafirlik için gitmiştir. Velet sesiyle yakalandık olamaz der misin please?
Kanka.
Yakalandık olamaz.
Abi şu anda takip ettiğim herkes F C yirmi dört oynuyor.
Giremiyorum.
F C yirmi dört ne oğlum?
FIFA, FIFA, FIFA yirmi dört.
Aa.
Oh. Girdim.
Bak Erdem abi şimdi oyunun sonuna geldik. Artık oyun bitti. Artık oyun böyle bir oyun.
Yusuf bitirsin. Elleme elleme Yusuf bitirsin.
Şükür Allah'ıma. Ya bu seriyi de bitirdiğimize göre arkadaşlar, kahve mi içsem yoksa intihar mı etsem?
Yayıncılığı bırak.
Oyunun, oğlum burası neden kasıyor mesela? Ultra'da ne kasmaması lazım. Ama bir yandan yayın yapıyorum, o yüzden olabilir. Mi?
Bizde de kasıyor seninle alakalı. Gir gir gir.
Bitti mi oyun? Oğlum burada sanki garip bir kapı falan vardı. Ha. Garip kapıdan nasıl geçtik lan? Ha, siz geçtiniz. Doğru, ben öldüm orada. Evet, oyun bu şekilde bitiyor arkadaşlar. Ee, devamını da... Evet, oyunu bitirdik. Şükür Allah'ımıza, şükür Allah'ımıza. Tamam, bu, buraları kimse izlemiyordur herhalde. Bir şey var mı? İzlememi gerektirecek bir şey var mı?
Hayır hayır alt F dörde vur.
Tamam. Hey sen. Evet sen. <laughs> Ya oğlum çok yapmacık. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu çok önemli. Siz like atınca bir başkasını öneriyor YouTube. Bir başkası izlemiş oluyor. Bir başkası abone olmuş oluyor. Bir başkası şey yapmış oluyor. Beni motive etmiş oluyor falan filan. Yani tek tuşa basmak benim için çok büyük, sizin için çok küçük bir adım. Sağ olun, var olun. <laughs> Sağlıcakla.